Şimdi HEPA filtrenin bakımıyla ilgili size bir şeyler anlatacağım, bazı tüyolar vereceğim. Yalnız ben dikkat edilmesi gereken en önemli hususu en başta söylemek istiyorum. Videodan sıkılıp da atlatırsanız bunu duymadan kapatmamış olun. HEPA filtre yıkanır mı diye soranlar var. Evet, ama en önemli dikkat etmemiz gereken konu şu. HEPA filtreyi yıkamadan önce tozdan arındıracağız ve filtreye su değdikten sonra kesinlikle ovalama veya fırçalama gibi şeyler yapmayacağız. Yani şu kağıda benzer, şu, ben ters çevirince birazcık pislik döküldü. Beyaz olan kısma su değdikten sonra temas etmeyeceğiz. Çünkü yapısını bozuyor. Çok çabuk deforme oluyor. Evet, şimdi bunu söyledikten sonra tekrar HEPA filtre ile ilgili konuşalım. Bunu aylar önce değiştirmiştim. Uzun süredir, yani hatırlamıyorum ama belki de <laughs> bir yıl gibi bir süredir makinemizde takılıydı. Kirlenmişken, bununla ilgili de çok fazla soru soruluyorken bunun bakımından bahsetmek istedim. Bazı arkadaşlar yorumlarda yazmış, bu kesinlikle yıkanmaz, kirlendiğinde değişmesi gerekir. Ama evet, HEPA filtre yıkanarak temizlenebilir. Ben bunu size rahatlıkla söyleyebilirim ve tarafımızdan defalarca da denendi. Ama bunu yapmak için dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Şimdi bunlardan bahsedeceğim. Videoya beğeni bırakmayı unutmayınız. HEPA filtremiz öncelikle evet yıkanabilir ama defalarca yıkanamaz. Yani mümkünse tek bir kez yıkayıp kurutup kullandıktan sonra şöyle yenisiyle değiştirmemiz gerekir. Şöyle baktığımız zaman tamamen dibi görünüyor, tertemiz. Ancak şu gördüğünüz gibi kirli, özellikle dip tarafları şöyle dikkat çekiyorsa evet siyah siyah görünüyor. HEPA filtremizi, ya zaten fiyatı ucuz olan bir şey, çok fazla pahalı değil. Yani ikinci kez tekrar yıkayıp kullanmamız çok uygun değil. Yenisini almak daha uygun. Özellikle hijyenik ve temiz kullanım açısından uygun. HEPA filtremizi temizlenip şöyle kenara koyalım. HEPA filtremizi makineden çıkarttıktan sonra önce bir biraz vurarak kuru tozundan arındırıyoruz. Ters çevirip herhalde görünüyordur. Kuru tozundan biraz arındırıyoruz. Ardından yani şöyle bir fırçayla olabilir. Ben genellikle tıraş fırçası kullanıyorum. Şunu şöyle sağlam tutup kıllar gözeneklere girecek şekilde şöyle bir kuru temizliğini yapıyoruz. Şöyle birazcık sokup çekmek suretiyle ama yer çekiminden de faydalanmak için şöyle ters tutuyoruz. Bu nedenle ben temizlerken kameraya görünemiyor olabilir.
Ben size tabii bunun temizliğini bu makineden kirli çıkarttığımda göstereceğim ama e, toz torbası aldığımda toz torbası kutusunun içinden çıkan şu yeni HEPA filtre var. E, ben birazdan bu video kaydını bitirdikten sonra e, yeni filtreyi takacağım. Çünkü elimde yenisi var. Üstelik zaten gördüğünüz gibi bu biraz daha böyle sapsarı. Şöyle yan yana koyduğumuzda yani renk farkı herhalde hissediliyordur. Aylarca, belki de bir sene süredir, bir senelik gibi bir sürede hiç bakımını yapmadım. Uzun süredir değiştirmiyorduk. Ama size şöyle izah edelim. Kuru temizliğini bitirdikten sonra biraz vurup artık yıkayabiliriz. Ancak dediğim gibi bunu yıkadıktan sonra asla ne yapmayacağız? Ovalama, sürtme, temas etme asla olmayacak. Yani fırçalama da buna dahil. Şimdi nasıl yıkamamız gerekiyor onu göstereyim. Şöyle duş başlığınızda kademeler vardır. Evet, şimdi suyu açtık. Şöyle modları incelediğimizde şöyle tazikli gelen bir mod vardır. Mesela şu. Şunu kaldıralım. Filtremizin her iki tarafına su tutuyoruz. Çıkan pislikler görünüyor mu? Tam farkında değilim. Tamamına temas edecek şekilde şu tazikli su, bütün pislikler gidecek şekilde. Sonra arka tarafı şöyle yaklaşık her iki tarafına yirmişer saniye her yerine su gittiğini hissettiğimizde yeteri kadar su tutmuşuz demektir. Su tutma işimiz bittikten sonra şuraların şekli birazcık değişmiş olabilir. Onu çok fazla dikkate almayın ve düzeltmeye çalışmayın. Düzeltmeye çalışmanız da onun deforme olmasına sebep olacaktır. Bu tamamen kuruduktan sonra ve en az yirmi dört saat gibi bir süreden bahsediyorum. En az yirmi dört saat kuruduktan sonra tamamen içi ve dışıyla kuruduğunu artık düşünüyorsak tekrar makinemize takıp kullanabiliriz. Ama dediğim gibi kesinlikle en az yirmi dört saat kurumasını beklemeliyiz. Şöyle dikkat etmemiz gereken konulara kısaca bir özet geçmek gerekirse filtremizi şöyle ters çevirip vurarak kuru pisliğini aldık. Ardından fırçaladık. Kesinlikle yıkadıktan sonra, su temas ettikten sonra elimizle veya başka bir objeyle kağıt kısma, beyaz kısma asla dokunmuyoruz. Bunlara dikkat ediyoruz. Kuru pisliğini aldıktan sonra artık hafif tazikli su tutabiliriz. Suyun çok sıcak olmamasına dikkat edin. Ilık olmasında bir sakınca yok. Bu yıkama işlemi iki taraflı, mesela otuzar saniye Yıkama işlemi bittikten sonra en az bir gün, en az yirmi dört saat kurumaya bırakıyoruz ve artık makineye takıp kullanabiliriz. Yalnız bir kez yıkayıp kurulayıp kullandıktan sonra tekrar kirlendiğinde tekrar yıkama işlemi yapmayın. Tek bir kez bakım yapıp sonrakinde yenisiyle değiştirin. Evet, elektrik süpürgemizin HEPA filtresinin nasıl yıkanarak temizlendiği hakkında size bilgi vermeye çalıştım. Defalarca ben bunu denedim ve bu şekilde kullanıyorum. Herhangi bir sorun yaşamadım şimdiye kadar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Herkese iyi günler.